Haftanın simülasyonu bu hafta <laughs> nereden yayın yapıyor? Bu hafta Dikili'den yayın yapıyor. Güzel bir köydeyiz ama simülasyona devam. Avrupa Futbol Şampiyonası'na devam. İlk maçımız nereden? Polonya-Avusturya mücadelesi. Avusturya ilk maçta tabii bölüm sonu canavarı ile eşleşti. Fransa ile eşleşti. Fransa eleştirildi. Niye eleştirildi? Bence burada ayırt etmemiz gereken bir nokta var. Şimdi Fransız milli takımını elbette eleştirelim ama oynadıkları takım oldukça iyi bir takım. Avusturya'ya karşı oynadılar. Avusturya'nın iyi bir takım olup olmadığı ise bence Fransa'nın oynadığı maçta anlaşılacak esas. Ama biz geçelim Polonya-Avusturya maçına. Polonya'da Lewandowski'nin biraz verimsiz olduğunu söylememiz lazım. Dolayısıyla orada çift santrforla oynamak, işte şimdi bir Batshuayi Galatasaray'a geldi. Oraya da değineceğiz tabii, bir Batshuayi videosu çekeceğiz elbette. Orada da aslında bir kafa karışıklığı olacak mı olmayacak mı onları ayrı ayrı anlatırız. Yani Avusturya'da da bence çok net hissedilen şey ne? Schlager'in yokluğu. Seiwald'la Schlager ikilisi o kadar az evvel bahsettim yani o İngiliz milli takımı için Declan Rice'la Kobbie Mainoo birlikteliğinden bahsettim ya. Burada da aslında o Schlager'in yokluğunu Grealish'le tamamlayamazsın. Çok ayrı karakterde iki oyuncu. Bence şunu yapabilir aslında Avusturya milli takımı. Laimer'i biraz daha orta sahaya kaydırıp, yani kenarda oynatmaktansa Laimer'i biraz daha Grealish'in bölgesine kaydırıp daha farklı bir varyasyon deneyebilir Avusturya milli takımı. Ki bu maçta buna çok uygun bir maç. Çünkü Polonya-Avusturya maçında topa kimin sahip olacağını çok net olarak bilmiyoruz. Ki Avusturya bunu isteyecek mi ondan çok emin değilim. Peki maçta ne olur? Polonya-Avusturya maçı ne olur? Avusturya'nın puansız ayrılmayacağını düşünüyorum. Yani ikinci maç olması hasebiyle şöyle bir durum yaşanabilir maçta. İki takım da son maça saklayabilir bütün umutlarını. Dolayısıyla bir beraberlik olabilir ama galip gelen takım olursa da ben net Avusturya milli takımı olacağını düşünüyorum. Baumgartner'in geçtiğimiz maçta bence çok verimli oynadığını, kaçırdığı bir gol var. Gol olsa belki Avusturya galip gelecek ama bu maçta Baumgartner'in de gol atacağını düşünüyorum. Özellikle Baumgartner'in gol ya da asist yapacağını düşünüyorum. Hollanda-Fransa maçında tabii Fransa galibiyeti aldı ilk maçta. Ama orada da ben sorunların devam ettiğini düşünüyorum. Fransa maçında Fransa'da da sorun var aslında. Sorun ne biliyor musunuz bence? Sorun sağ tarafta Dembele ve Griezmann'ın varlığı. Dikkat ettiniz mi maç boyu? Yani çok fazla top ezen bir Fransa gördük. İşte Dembele bir tarafta vermiyor. Diğer tarafta Griezmann, hani o biraz daha paylaşımcı oyuncu. Hani ona eyvallah diyelim. Yani bu takımın Problemi, Fransa'nın problemi yardımlaşmaması. Aslında neyi yaşıyorlar biliyor musunuz? Paris Saint-Germain'in yaşadığını yaşıyorlar. Paris Saint-Germain'in bir ara hatırlarsınız. Hani Mbappe'li, Neymar'lı, hatta Icardi o kadrodaydı hatırlayın. Mbappe'si, Neymar'ı, Messi'si bilmem herkes orada. Kimse birbirine pas vermiyor gibi bir olay yaşadılar maçta. Yani gol sayısı belki bunu teyit etmiyor ama izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. Diğer tarafta Kante ve Rabiot ile oynuyorsun. Hani Kante'nin vallahi herif iyi çalışmış onu söyleyeyim. Arabistan Arabistan dememiş. Baya baya hala bildiğimiz eski Kante gibi oynuyor. Hollanda Fransa maçına geçelim biz. Fazla uzatmayalım sözü. Ne olur maçta? Ben Fransa'nın maçta galip geleceğini düşünüyorum ama oyun olarak da maçtan sonra yüksek ihtimalle şu bahsedilecek. Ya Fransız milli takımı işte tamam ya favori falan diyecekler. Çünkü Avusturya bunu gösterttirmedi izleyenlere. Yani Avusturya Fransa'nın tüm defolarını ortaya çıkarttı. Ama Hollanda bunu çıkartabilir mi çok emin değilim. Net bir Fransa galibiyeti bekliyorum. Şimdi kısa kısa geçelim. Belçika-Romanya maçına geçelim. Romanya ilk maçta çok sükseli bir galibiyet aldı. Belçika ise ya Trossard ne oldu abi sana? Niye oynayamadın maçta onu anlayamadım. Jeremy Doku bir bahsettiğimiz diğer Dembele. Ya baba biraz pas ver Allah'ını seversen. Yani getirip getirip daha birinciyi geçiyor, ikinciyi geçiyor, üçüncüyü de geçiyor. Versen abi ceza sahası içine. Yok, onu da vermiyor. Lukaku ile ilgili çok eleştiri vardı. Ben anlamlı bulmuyorum onu söyleyeyim. Ben oyuncuların ceza sahası içinde kaç kere topla buluştuklarına bakarım. Gol kaçır, başka maçta atarsın. Hangi maçta atarsın Lukaku? Romanya maçında atarsın oğlum. Hadi bakalım buradan gaz verelim Lukaku'ya. Ben Belçika'nın Romanya'yı güzel ve iyi bir oyunla yenebileceğini düşünüyorum. Trossard büyük ihtimalle kesik yiyebilir. Anlamlı olmayacak bence ama Trossard'ın oynaması lazım bence maçta. Jeremy Doku'nun da biraz pas vermeyi düşünürse Lukaku'nun gol atacağını, diğer taraftan da bilmiyorum dikkat ettiniz mi, bazı takımlar var, Belçika bunlardan biri. Maç planı, ana planlarını sahada görebiliyorsunuz. Ana plan ne? Şunu izleyeceğiz maçta. Jeremy Doku soldan aktı, gitti. Kevin De Bruyne yayın orada. Kevin De Bruyne vurdu gol. Lukaku'ya yine Jeremy Doku ve Trossard sağ taraftan topu getiren kimse, her kimse topu getirdi. Lukaku ceza sahası içine şöyle kesme veya yayın oraya, Kevin De Bruyne'nin oraya topu attı ve gol. Belçika galip geldi. Belçika Romanya maçında Belçika galibiyetini öngörüyoruz. İskoçya Macaristan. İskoçya herhalde turnuvanın en zayıf ekiplerinden biri olabilir diye düşünüyorum. Macaristan'ın ben maçta galip geleceğini düşünüyorum. İsviçre Almanya. Almanya göstere göstere gitti. Oldukça verimli bir oyun. Florian Wirtz'in, Musiala'nın harika organizasyonları.
Almanya'yı oyun olarak da tatmin ediyor ama bazı maçlar vardır, o maçlarda tıkanırsın. Hangi maçlardır o? İsviçre. İsviçre maçının ben o kadar rahat geçeceğini düşünmüyorum. Evet, harika iki yetenekten bahsediyoruz. Herkes Moukoko derken geçmiş yıllarda hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Moukoko diye bir oyuncu vardı Borussia Dortmund'da. Hala izleyen var mı bilmiyorum ama işte büyük yıldız, Borussia Dortmund'un yıldızı, o sıralarda Musiala diye bir oyuncu çıktı. Alman medyası bile bahsetmiyordu. Çok enteresan. Moukoko'nun PR'ı yapıldığı kadar Musiala'nın PR'ı bile yapılmamıştı. Oysa ki Musiala bas bas bağıran bir oyuncuydu. Bugün bütün dünyada Musiala'dan bahsediyor. Harika bir oyuncu elbette. İsviçre-Almanya maçında ne olur? Karşılaşmanın ilk yarısında çok fazla gol izleyeceğimizi düşünmüyorum. İkinci yarıda izlersek izleriz. Ama net Almanya galibiyeti der miyim? Demem. Gelelim Türkiye-Portekiz maçına. Ne olur? Türkiye-Portekiz. Evet, ilk maçta harika bir galibiyet aldık ama bence çok abarttık. Öyle bir abarttık ki yani bu kadar da eğer abartırsak ya yendiğimiz takım Gürcistan farkında mıyız bilmiyorum. Evet, gaz verelim falan çocuklar, bizim çocuklar, buna eyvallah ama diğer taraftan hani bu kadar abartı bence normal değil, iyi değil. Biraz ayaklarımızın yere sağlam basması lazım. Acayip defolu bir oyunumuz var. Portekiz maçında bu defolarımız ortaya çıkar mı? Çıkmayabilir. Ve Portekiz'de yenersek biz herhalde şöyle bir bulutlara doğru gitmeye başlarız diye düşünüyorum. Çünkü kamuoyunun bence Gürcistan maçından sonra ortaya koyduğu performans, hani milli takımı bayağı bir yukarılara çıkarttık ama oyunumuz burada mı? Bence değil. Orayı iyi analiz etmemiz lazım. Mert Müldür'ün harika golü, Arda Güler'in harika golü, Kerem Aktürkoğlu harika, çok sevindik böyle kalecinin öyle çıktığı anlarda. O tip golleri çok severim ben futbolda. Samet Akaydın konusunda ne yaptınız abi? Şimdi yok özür mü dileyelim, ne yapalım? Dileyin abi, ne yapalım yani o zaman. Yani maalesef hani futbolcuyu yüceltme konusunda da futbolcuyu küçültme konusunda üstümüze yok. Hakan Çalhanoğlu konusunda işte Kaan Ayhan, Orkun mu başlar? Ben Arda Güler'in açıkçası 10 numara pozisyonda serbest oynamasından yanayım. Sağa gitsin, sola gitsin ama hani santrfora da atmayalım Arda Güler'i. Maçta ne olur? Yine çok top ezen bir Portekiz olabilir mi? Olabilir. Ama benim kuşkuda kaldığım nokta şu. Ronaldo, Leao, diğer tarafta Silva, eyvallah. Orta sahada Bruno Fernandes, Vitinha tutabilir mi? Bizim geçişleri tutamaz abi. Ben de bu maç o yüzden çok enteresan bir neticeleniyor bizim simülasyonda. Yani Portekiz'e karşı ben Türk milli takımının galip geleceğini düşünüyorum. Yani bizim galip geleceğimizi düşünüyorum. Ama bu bizi yanıltabilir, yanılttırabilir. Yani biz Portekiz'i yendiysek o zaman şampiyon oluruz. Hayır abi, öyle olamazsın. O kadar kolay değil. Hani biraz daha ayaklarımızın yere sağlam basması lazım. Ben bu maçta Açıkçası Türk milli takımından galibiyet beklediğimi söyleyebilirim. Barış Alper Yılmaz işte bu maçta santrfor oynasın. Ama topun bende olduğu zamanlarda Barış Alper Yılmaz santrfor oynamasın. Kenan ya maçtan sonra eleştirildi oyuncu. Ya aynı şeyi mi izledik? Şimdi bir kenar oyuncusu bir maçta 2-3 pozisyon vardır. Doğru işi doğru zamanda yapabiliyor. Doğru karar veriyor mu? Veriyor. Kenan Yıldız böyle bir oyuncu. Bunun bence farkına varalım. Kenan Yıldız'la maça başlayalım. Arda Güler'le 10 numarada maça başlayalım. Sağ tarafta bir oyuncu, işte artık onu Montella kimi tercih eder bilemiyorum ama bu maçta net şuna ihtiyacımız var. Hani İsmail Yüksek inşallah yetişir. İsmail Yüksek, Salih Özcan. Abi taş gibi orta saha. Ön tarafa bırak, at, salla topları. Onlar koş, Barış Alper Yılmaz koşsun. Arda Güler koşturur. Diğer taraftan Kenan Yıldız'a ver. Adam eksiltiyor. Kimi eksiltecek? Dalo, Ruben Dias. Ruben Dias bile Kenan Yıldız'a karşı problem yaşayabilir. Abi Pepe de 41 yaşında adam, artık 41 yaşına gelmiş. Onu da bir zahmet geçiverin abi. 41 yaşındaki adam. Hani benden 2-3 yaş küçük bir adamdan bahsediyoruz. Biz bu Portekiz'e gol atarız aga. Yani ve ben Türk milli takımının maçtan puansız ayrılmayacağını düşünüyorum. Ama galibiyete yakın olan tarafında Türkiye olacağını düşünüyorum ve haftanın simülasyonunu sona erdiriyoruz.